Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok sağlıklı tam buğday unlu lavaşlar yaptım. Ee, kahvaltıda bu şekilde tereyağıyla çok iyi gidiyor. Sizler akşam yemeğinde et ve tavukla beraber dürüm şeklinde de tüketebilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun. Kabıma bir su bardağı süt aldım ve bir su bardağı su. Onu önce bu şekilde azar azar ekleyip karıştırıyorum. Ben maya kullanmadım. Tuz da attım ama tuzun attığım yeri çekmemişim. Siz tuz da ilave edin. Yarım yemek kaşığı. Bu şekilde unu atıp karıştırarak homojen bir hamur haline getirmeye çalışıyorum. Gerekli un eklemelerimi yaptıktan sonra yoğurmaya başlayacağım. Şu anda elimle yoğurmaya başladım. En sonunda elime bir miktar sıvı yağ alıp hamuru toparlamaya çalışıyorum. Hamuru toparladım. Biraz un serip tezgaha aldım. Tekrar hamuru toparlayıp eşit bezeler halinde parçalara ayırıyorum. Düzgün bir şekilde bezeleyip on dakika dinlendireceğim. on dakika dinlendirdikten sonra hamuru alıp açmaya başladım. Diğer una göre açılması biraz daha zahmetli ama hamuru eğer güzel yoğurursanız kolayca açılacaktır. Ve açarken gerekli un miktarını hamura ilave edin. Bu şekilde metal oklava kullandım. Bu oklavayla açmak diğerine göre bence daha kolay. Evet. Yeterince büyüttüm. Elimle bu şekilde unumu da çırptıktan sonra tavaya aldım. Yanmaz, yapışmaz bir tava kullandım. Sık sık çevirerek hamurun kabarmasını sağlamamız gerekiyor. İçinde hava kalmasın. Bu şekilde hamur olmayacaktır. Daha güzel olacaktır.
Dinlenen hamurlar daha güzel kabarıyor tavada. İnanın evde yapılan lavaşlar daha sağlıklı. Hem ne kullandığınızı, ne kadar kullandığınızı biliyorsunuz. Tavsiye ediyorum, evde yapın. Dediğim gibi kahvaltıya ekmek almaya gitmektense bunu yapmak daha kolay. Deneyin. Şimdiden afiyet olsun.